Şnak şnak şnak. Evet arkadaşlar, Serdar kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Kılıç Osman oynayacağız. Kılıç Osman'ın yeni bölümünde ne diyor? Savaş Osman. Bu yeni Kuş Osman'ın yeni bölümünde Samsa Çavuş'u tahttan indireceğiz. Ben yokken Moğollar ile cenk ederken bu beylik benim, bey benim diye isyan çıkarmış, asilik yapmış. Ama sonu hüsran olacak. Selamun aleyküm. Sen kim olursun be adam benim beyliğime? Kirlerlerine sahip çıkmaya kalkarsın. Sen kim olursun be? Sen kim olursun? Ya sen öleceksin ya da ben öleceğim. Haydi. Vursana. Ne kaçıyorsun? Kaçmak yakışmaz. Hani beydin, hani beylik senindi. Hani devlet sen, hani hüküm sendin. Ha? Bir de kaçıyor utanmadan, ağlanmadan. Bir de bak nasıl kendini koyuyor. Sana hayvansam hayvanla hareket olur. O yüzden sana hiç bok demeyeceğim. Seni o kelleni alacağım. Bütün alem gibi dostun diye yerden yere süreceğim. Top oynar gibi oynayacağım. Hiç merak etmeyesin. Gel gel gel. Gel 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 dom dom kuşunu. Kovala beni dövecekler beni de. Bak orada kılıçla görüyor musun? Görüyorsun değil mi? Vallahi yani münasip bir yer sokayım, gel buraya. Sen kimsin bana akıllısın lan? Sen kimsin? Allah'ım sen kimsin? Ha? Ya adam olacaksın ya da ya da sonunu hüsran olacak. Gel. Senden değil adam. Senden ee, çöp bile olmaz. Gel buraya, gel gel gel. Surata bak. Surata bak eşek. Suratı gibi. O kafanı keseceğim ve köpekle yem edeceğim senin ben. Samsa. Samsa olduğu sa sarımsak. Bak kovala bir de beni dövecekler amanın la. Korkudan altıma sıçtım. Korkma la. Etme la, korkudan altıma sıçtım. Amanın amanın la. Bir de kaçıyor la. <laughs> Adam deli de amına koyayım lan. Ah işte öyle. Beyliğime, benim tahtıma sahip çıkmaya kalkanın sonu böyle olur. X. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız.